Önce Elif olmak,
Mehmet olmaktır mesele.
Elif gibi dümdüz,
Mehmet gibi şahan.
Sonra bir kadın, bir erkek ve sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele. Birlik olmaktır, hiç hayıflanmadan.
Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiirinde Elif olmaktır. Mustafa Kemal'in kanısını yürüten Mehmet olmaktır. Vatanın bağrında sıra dağlar gibi yükselen Arif Nihat'ın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsa oraya dikilen.
Nazım Hikmet'in davetinde dört nala gelip uzak Asya'dan ve Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan Necip Fazıl'ın büyük doğusudur bu vatan. Memleket istemektir Cahit Sıtkı gibi, kardeş kavgasına bir nihayet olan. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkezi, Arabıyla aynı al bayrağın alına dedesinin kanı bulanan.
Ula bizimdir Beytüşşebap, Kör Tuzla, Çemişgezek. Anadolu sadece İstanbul, İzmir değil diyen Yavuz Bülent'in dilinde Dedem Korkut şafağıdır. Selahaddin Eyyubilerin kılıcından Koca Akif'in Çanakkale'sine damla damla dökülen, vur şanlı silahında gönül mülkü düzelsin, sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.
Nihat Atsız'ın geri gelen mektubunda aşktır bu vatan. Oy sevmişem ben seni diye. Ahmet Arif'in havarında bir sevdadır bu vatan. Elif dergahında, mim kapısında seni istemektir. İlle de seni. Aşık Şefai'nin şiirinde
ille de sen olmaktır bu vatan.
Evet, bir Elif, bir Mehmet olmaktır bu vatan. Mustafa Kemal'in kanısı yıkılıp kaldığında Elif olmaktır mesele. Kocabaşın yerine kendini koşan, Mehmet'in cephede yüreği yandığında bir yudum su olmaktır vatan. O suyu elinin tersiyle iterek, bakışları ile şehadete uzanan.
Kınalı Ali'leri yetiştiren ana olmaktır Elif. Erzurum tabyalarında Nene Hatun olmaktır. Kazma kürek demeden ne bulduysa çağlayan. Bazen 275 kiloluk mermiyi kaldıran Koca Seyit'tir Mehmet olmak.
Anafartalarda her biri tek başına bir tarih yazan. Anadolu Anadolmuşsa eğer, Elif'tendir. Bayraklar bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer, o da Mehmet'tendir. 19 Mayıs'ları, 30 Ağustos'ları, 29 Ekim'leri bayram yapan, bayramın adını hürriyet ve zafer koyan, bayramı bayraklaştırarak dalgalandırmaktır toprakları vatan kılan.
Buyurun o zaman.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
sana yok, Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır
hakka tapan
milletimin istiklal.